Evet değerli spor severler, önce mavi köşede seksen kilogram ağırlığında, yirmi dokuz yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, profesyonel kariyerinde yirmi üç maç yaptı, on sekiz galibiyeti, beş mağlubiyeti, altı nakavtı var. Antrenörlüğünü Hikmet Hacıyev, Mehman Umudo yapıyor. Dinamo Spor Kulübü sporcusu, Azerbaycanlı sporcu. Bugün köşesinde Erhan Otluoğlu da var. Telman Süleymanov. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz seksen kilogram ağırlığında, otuz iki yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, profesyonel kariyerinde altı maç yapıp beşini kazandı. Sadece bir kez mağlup olurken iki kez nakavt etti rakiplerini. Antrenörlüğünü şu anda bana bakan İran'ın en efsane antrenörlerinden Ali Haknazar yapıyor. Hun Fighters Team'den sıfır bir Adana'dan Erdil KEYF. Müsabakayı Hüseyin Fındık yönetiyor.
Karşılaşmayı Hüseyin Fındık yönetecek değerli izleyenler. Türkiye'de mücadele sporlarının duayen ismi Nusret Öncü bir kez daha bizlerle birlikte. Nusret Hocam, harika bir maç bizleri bekliyor. Hüseyin Hoca'nın son talimatlarını dinleyelim, ardından maçımıza doğru geçeceğiz.
Evet. Kulağınız bende olsun. Dirsek vurmuyoruz. Kafa vurmuyoruz. Tamam mı? Her atakta bir tane diz vuruyoruz sadece. Her atakta bir diz vuruyoruz. Fu- Tamam. Muay Thai maçı kesinlikle yapmıyoruz. Kılıç yok. Ba- başa basınç yok. Tamam. Evet. Köşelere.
Evet, Hüseyin Hoca son kural hatırlatmalarını yaptı.
Evet, az önce Hüseyin Fındık kardeşimi uyarmıştım ya. Diyor ki arkadaşlarım <laughs> diyor beni diyor çok şey yapmasın. Dedim ki diyor inerken spontane oldu diyor. E, tabii, saymak e, tabii ki olmazdı diyor. Ben Hüseyin kardeşim başarılı bir hakemimiz. E, tabii ki olur böyle şeyler. Ama muhteşem bir maç yönetecek şimdi.
Evet. Tamam mıyız hocam?
Ya bu maçta gerçekten çok şey vaat ediyor bizlere.
Hazır hocam.
Evet.
Bir yanda Telman Süleymanov, diğer yanda Erdil KEYF.
Evet. Benim hocam.
Çok başarılı bir sporcu. Amatör hayatında da Azerbaycanlı sporcuyu tanıyorum.
Fighters! Time! Fight!
Bizim sporcumuz da tabii ki. İnşallah güzel bir maç olacak.
Bakalım.
Teknik.
Bakalım neler olacak. Ya Erdil KEYF hocam altı maçta beş galibiyetle buraya geldi. Telman Süleymanov'un da on sekiz galibiyeti var kariyerinde yirmi üç maçta.
Evet.
Hakikaten iki sert sporcunun müsabakasını izliyoruz. Sert başladı mücadele. Telman Süleymanov, Erdil KEYF arasında beyaz eldivenleriyle Süleymanov, kırmızı eldiven, eldivenleriyle Erdil KEYF karşımızda.
Bu, bu maçta sonu bulmaz İzgecan. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü e, Orhan Çavdar güzel bir karşılaşma yapmış. Burada güzel bir fight card oluşturmuş.
Bakalım bir nakavt daha izleyecek miyiz?
Evet.
Enseden çekmemesi gerektiği konusunda Erdil'e bir uyarı var. Devam ediyor karşılaşma kaldığı noktadan. Middle kick sağ direkle kontrolladı bunu. İki sporcu da elinden geleni ardına koymuyor karşılaşmanın ilk dakikasında.
Evet. İşte kickboks bu. El ve ayağın eşit şekilde kullanılması.
Sol middle kick çok iyi geldi yine Süleymanov'dan.
Evet.
Erdil Keyf köşeye sıkıştırdı yalnız Telman Süleymanov'u. Yumruklarını konuşturma çabasında sağ kroşe yetişmedi. Karşılık sağ var.
Müthiş bir sağ direk.
Sağ kroşe yine arada, sol kroşe kontrası.
Evet.
Ardından da middle kick. O middle kickler çok can yaktı hocam şu ana kadar Telman Süleymanov'dan. Aparkatı aradı, bulamadı Azerbaycanlı sporcu. Sağ isabeti gayet iyi, ardından bir de diz geldi.
Evet, bir sağ direk. Sporcuların boyları da eşit.
Direkt dediğim zaman bir yardımcı çıkıyor.
Yaşları da yakın değil mi birbirine?
Evet hocam, Telman Süleymanov yirmi dokuz yaşında, Erdil Keyf otuz iki yaşında.
Evet.
Şimdi Erdil üstüne gitti rakibini bir kez daha. İki sol üst üste geldi. Süleymanov karşılığı aradı ama istediğini alamadı. Bir dakika on saniye var. İlk roundun sona ermesine tekmeleriyle uzatmaya çalışıyor Erdil'i. Erdil hayır dedi, girdi içeri. İsabetleri buldu.
Evet.
Kıstırmaya çalışıyor rakibini köşeye doğru. İç low kick isabeti çok sert. Erdil Keyf'ten geldi. Middle kick bir kez daha. Alçak tekmeyle karşılık middle kickler devam ediyor.
Gerçekten teknik seviyesi en üst seviyede olan bir kickboks müsabakası.
Şu ana kadar kesinlikle öyle hocam.
Muhteşem.
Erdil Keyf'ten bir diz isabeti var. kırk beş saniye kaldı ilk roundun sona ermesine. Middle kick'i bu sefer blokladı Erdil Keyf. Köşeye sıkışmış gibiydi ama Telman Süleymanov biraz dışa açılmayı tercih etti. Sol high kick denemesi.
Müthiş bir sürat seviyesine.
O sonrasında kendini yerde buldu ayağa
Evet.
Tamam, iyi miyiz?
kaydığı için. Telman Süleymanov. Erdil Keyf yaklaşmaya çalışıyor, pres yapmaya çalışıyor ama Süleymanov doğru zamanlamayı gayet iyi buldu. Sağ aparkat. Sol ardından çeneye yine geldi. Middle kick çok net isabet. Erdil Keyf ardından tekmeleriyle üstüne gitti rakibine. İki sporcu da dengesini zar zor buluyor.
Gel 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 gel.
Kıran kırana bir karşılaşma.
<laughs> O köşede bir sıkıntı var, oraya giden gidiyor. <laughs>
Sağ middle kick bu sefer Telman Süleymanov'dan, sol yine isabetli. İç low kick, tekmeler çok sert. Karşılaşmada sol kroşe kontrası gayet iyi Erdil Keyf sağ direği de buldu ardından. Telman Süleymanov sol kontrası ve ilk roundun sonuna geldik. Nefis bir ilk round izledik Nusret Öncü.
Hiçbir kelime söylenmez, başa baş giden, gerçekten az önce e, yönetmenimiz e, Barış'ın da söylediği gibi e, sanki böyle bir sen bir ben, bir sen bir ben gibi e, çok güzel bir çok güzel bir e, birinci round izledik. E, bu işte bu tür karşılaşmalar geceyi sürükler.
Hocam ya gecenin başından beri eşleşmelerin ne kadar iyi olduğundan bahsediyoruz ama Orhan Çavdar öyle bir fight card yapmış ki her maç üstünde koyarak gidiyor.
Evet.
Hakikaten her geçen maç birbirinden daha iyi.
Çok güzel, çok güzel. Bir tek Heybet'in rakibi biraz genç olmuştu. Onu da söyledim hani.
Evet, ilk round'dan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Hocam şimdi şunu sormak istiyorum. Telman Süleymanov'un sol middle kickleri özellikle maç boyunca, ilk round boyunca çok fazla kez isabete dönüştü. Bu Erdil'in nefesini ne kadar etkileyecek?
Ben maçı, maç öncesinde konuşmuştum kendisiyle. Dedim seni bu maçta göreceğim. Ee, işte hocam bana da yer vermeni istiyorum dedi. İnşallah dedim.
Evet hocam gönder.
Seni maçta görelim dedim. Ee, senin dedim İnşallah bir dahaki organizasyonda sana yer vereceğiz. Gerçekten de beğendim ben. Buradan
Evet hocam hadi. Şu üstünü bir silelim.
İlerideki Öncü Fight Club'larda da onu izleyeceğiz diyorsunuz.
evet.
Biraz hızlı biraz.
Başarılı bir sporcu.
Bu arada Öncü Fight Club demişken bir kez daha hatırlatalım. on bir Haziran İstanbul Avcılar'dan muhteşem bir gece bizleri bekliyor olacak.
on bir Haziran. Evet.
Evet. Tamam.
İkinci rounda doğru geçeceğiz. Telman SULEYMANOV, Erdil Keyf karşılaşmasında.
Evet hadi bakalım.
Hocam onu soruyordum. Bu middle kickler özellikle bu isabetler Erdil'in kondisyonunu ne kadar etkileyecek?
Time. Fight.
Karşılaşmanın kalan bölümünde. Çünkü karnına çok darbe aldı.
Şimdi ikinci roundda bence kafa kafaya gider. Az önce Heybet'in maçında e, dedim ya çok mesaj almıştık. Erkan Taşdemir kardeşimiz de evet.
Sol kick çok iyi geldi.
Bir şey olmaz.
Telman Süleymanov'dan Erdil karşı atağa geçti ve dengesini bozdu rakibinin. Ayağı da kayınca Telman Süleymanov'un yine ringin dışına düşme tehlikesiyle karşı karşıya geldi ama toparladı, devam ediyor kaldığı yerden.
Evet. Gel. Time. Fight.
Güzel bir sağ kroşe, ardından sol diz geldi Erdil Keyif.
Müthiş bir kroşe sayması lazım burada.
Gel gel gel.
Harika bir kroşe geldi ondan.
Burada sayması lazım Hüseyin Fındık'ın.
Fight.
Dizi yere değdi mi değmedi mi emin değilim hocam Telman Süleymanov'un.
Evet.
Çömeldi yere ama.
Ama müthiş bir kroşe aldı, evet.
Şimdi Erdil bir sağ kroşe daha. Bu sefer sayacak hakem.
Three.
Hüseyin duydu beni. <laughs>
Four. Five.
Kulağa sağ kroşe isabeti
Six.
Evet.
nefis Erdil Keyif.
Seven. Eight. İyi misin?
Hüseyin Fındık saydı.
Bana vur.
Telman SULEYMANOV devam edecek karşılaşmaya.
Evet. Fighters. Fight.
İkinci roundda daha iki dakika var. Erdil rakibini sarstığının farkında. Sağ direğiyle gelmek istedi, olmadı, yine sıkıştırdı rakibini, iç low kick. Kontra vardı ama Erdil üstüne gidiyor rakibinin, sağ direkler çalışıyor özellikle.
Evet.
Telman SULEYMANOV sıkıştığı noktalardan çıkamamaya başladı biraz daha.
Stop. Ayrıl. Fight. Stop. Time stop.
Gerçekten muhteşem bir eşleşme olmuş.
Şimdi süre durduruldu.
Ee, ben Orhan kardeşimi tekrar tebrik ediyorum.
Time. Fight.
Evet.
Müsabakanın orta noktasındayız. İkinci roundun sona ermesine bir buçuk dakikadan az süre kaldı artık. Değerli izleyenler, Telman SULEYMANOV ve Erdil Keyf bize harika bir kickboks karşılaşması izletiyorlar. Teknik açıdan, taktik açıdan, fizik açısından.
Gecenin son son üçüncü maçı.
Sağ direk geldi. Erdil biraz sarstı. Telman sağ kroşe kaçtı. Sol kontrası gayet iyi.
Erdil rakibin üstüne gitmek istedi. Hüseyin Hoca araya girdi.
Time stop. Basmıyoruz, basmıyoruz. Stop'tan sonra vuruş yok. Fight!
Uyarıları var sporculara. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi sol aparkatı denedi Erdil Keyf.
Evet.
Sağ kroşe kaçtı. Sağ direk. Uzak tutmayı başardı rakibini en azından. Telman yumrukları aradı. Low kick isabetli. O orta tekmeleri, karın boşluğu tekmeleri daha az kullanıyor ama kroşeler üst üste bir sağ sol isabetli. Erdil karşı çıkmak istedi, bir sağ daha Telman Süleymanov'dan.
Eğilmemesi lazım orada.
Ayrıl.
Risk, risk alıyor eğilerek.
Fight!
İki sporcu da biraz yorulmaya başladılar belki burada ama yani yürek koyarak devam ediyorlar. Sağ direk isabetli Erdil Keyf. Üstüne gitti rakibinin, bitirmek de istiyor maçı. Sağ kroşe çeneye doğru geldi. Telman da gayet dayanıklı ama.
Ayrıl.
Evet.
Red corner. Avuç vuruş yok.
Ya iki sağlam çene, iki yürekli sporcu karşı karşıya.
Fight!
ORÇA Fight Club'da. İkinci roundun da sonuna geldik.
Köşede.
Burada da Türk sporcumuzun üstünlüğü var.
Sporcular sarılıyorlar bu arada köşeyle gitmeden önce.
Evet.
Hocam hakikaten yani yalnızca bu gecenin değil son dönemlerin en iyi maçlarından bir tanesini izliyoruz şu anda.
Çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçekten eleştiri yaparım biliyorsun yani.
Tabii ki.
Ee, ama muhteşem bir eşleşme olmuş. İyi denk gelmiş.
Yani Nusret Öncü sözünü asla sakınmaz böyle durumlarda. İzleyicilerimiz de gayet iyi bilirler. Fakat nefis bir maç şu ana kadar Telman SULEYMANOV ve Erdil Keyf. Hocam kim önde?
Bu maç tekrar da götürür bir, bir sonraki <laughs> organizasyonda.
Maçta durum ne şu anda? Kim önde sizce?
Şimdi birinci roundda e, bence evet şu an kafa kafaya.
Telman SULEYMANOV. Ama
Üçüncü, üçüncü round belirleyici olur.
Erdil'in ikinci roundda saydırmasının bir avantajı var tabii ki bu noktada.
Var tabii tabii orada var evet.
Bir adım önde şu anda sanki Telman Süleymanov'a karşı.
Ama ondan sonra da ciddi darbeler aldı.
E tabii aldı.
Yani e, boş geçmedi yani.
Evet değerli spor severler, üçüncü ve son rounda giriyoruz.
Üçüncü round belirleyici olacak.
Bir tarafta
Yorgunluk var iki tarafta da. Çok darbe aldılar.
Azerbaycanlı sporcumuz Telman, diğer tarafta sıfır bir Adana'dan Erdil Keyf.
Bacaklarını aldılar. Hareketleri biraz zorlaştı. Karın boşluklarını aldılar.
Bakalım kazanan kim olacak?
Nefesleri biraz güçleşti.
Onları alkış ve moral alkışıyla üçüncü ve son rounda uğurlayalım.
Çenelerini aldılar. Biraz dengeleri bozuldu ama aynı güçle devam edecekler.
Bakalım bu roundda hangi performans, hangi teknik, <laughs> kabiliyet üstün gelecek.
Kolları silelim. Yani kolları silelim.
E, onu hep beraber göreceğiz.
Şurayı silelim seni.
Ring temizlenirken
Hocam. Şurayı silelim. Kollarını silelim şu kolları.
sporcular da biraz daha fazla dinlenme şansı buldular.
Evet.
Bu kötü olmuyor bu arada.
Olsun olsun.
Yani çok yorgunlar ve aynı güçle üçüncü roundda devam edebilecekler demek bu.
Evet.
Ekstra belki otuz saniye daha fazla nefeslenme şansı bulmuş olmaları.
Bir, biraz bekleyin. Köşeye geçin bekleyin. Biraz bekleyin. Köşeye bekleyin. Hadi biraz acele edelim.
Evet, köşenin daha hızlı silinmesini istedi
Ali Ali biraz hassas davranıyor. Evet. E, İranlı Ali.
Ali Haghnazari.
Evet, Ali iyi çalışıyor. <laughs>
Ama hocam bu arada olması gereken de bu. Yani
Evet tamam hocam.
Evet.
sporcunun ayağının
Tamam, teşekkür ederim. Hadi.
Teknik
kaymasındansa köşelerde özellikle.
Evet.
eksikliği olur.
Fighters.
Doğrusu da bu aslında.
Fighters. Time. Fight.
Ve üçüncü rounda geçiyoruz. Şimdi bakalım bu harika karşılaşmayı hangi taraf kazanacak? Telman Süleymanov mu, Erdil Keyf mi? Erbil yumruk kombinasyonlarını arıyor yine. Middle kick. Karşıda kontra gayet iyi geldi kombinasyonla birlikte. Bir de low kick'i var.
Vallahi İzgecan sanki ilk rounda başlamışlar gibi.
Ben hızına yetişemiyorum hocam karşılaşmanın.
Evet.
Şimdi Erdil ipler de biraz sıkışır gibi oldu. Ringin ortasında devam edeceğiz kaldığımız yerden. İki buçuk dakika var. Bu heyecanı iki buçuk dakika daha izleyeceğiz.
Gel şimdi. Gel yiyecek o. Gel şimdi, gel şimdi, gel bak yiyecek o.
Güzel bir kombinasyonla geldi yine sol sağ. Erdil Keyf.
Yiyecek. Bekle basma. Bekle basma. Öndesin zaten. Şimdi gör. Sağ kroşeyi gör. Sağ kroşeyi gör.
Tekmeleri kullanmaya çalıştı Telman Süleymanov. Erdil'in yumrukları yalnız maçın ortasından beri özellikle çok etkili. Sağ direk yine gayet iyi geldi. Low kick ardından. Erdil köşeye sıkıştı ama Telman'dan sağ kroşe. Sarılmak zorunda kaldı sporcular
Çünkü
Basmıyoruz.
burada.
ikinci roundun eksikliğini tamamlamaya çalışıyor.
Ben dinle. Basmıyoruz. Evet. Fight.
Ona göre taktik aldı biraz. Köşeden. Erhan Mutluoğlu var köşesinde. Bir tarafta Alparslan Benli var. Ali var.
Ya hakikaten hocam çok elit seviye antrenörler de köşelerde şu anda böyle bir maçta. Her iki tarafta da.
Dön oradan, dön oradan. Bekle basma. Geldiğinde yakala bak, yakala.
Yani köşe adamların etkisinden bahsediyoruz zaten. Sağ kroşe gayet iyi geldi. Ufak kafa kafaya çarpışma da var orada. Şimdi low kick'le devam ediyor. Erbil. Telman'a karşı sağ aparkat isabeti Telman Süleymanov'dan.
Ciddi bir aparkat aldı, evet.
Yorgunluk kendisini gösterdi tabii ki iki sporcuda da. Ama artık bir dakika kaldı maçın sona ermesine neredeyse. Ve bu son bir dakika sonucu belirleyen bir dakika olabilir bu kadar yakın bir maçta.
Kesinlikle Erdi yükleniyor. Öbürü net vuruşlar var. Ee, bakalım sonuç neyi belirleyecek. Evet.
Hocam maçları güçlü bitirmek çok önemli her zaman. Hüseyin Hoca bir araya girdi.
Fight.
Devam ediyoruz. kırk beş saniye var. Telman Süleymanov da isabet buluyor. Erdil Keyf de. Karaciğerim sağ geldi.
Sarılmalar başladı. Evet.
E, yoruldular hocam artık, çok doğal.
Artık son otuz saniye.
Ama yani bu, burada bir anlık verilecek bir boşluk. İşleri değiştirebilir Erdil Keyf. Kontrayı buldu ama tekmeyi tutarak yaptı
Orada tutarak.
Tutmuyoruz.
Evet.
bunu.
Soyun hocam. Fight.
Ve son on saniyesi karşılaşmanın. Telman Süleymanov bir kez daha bastırıyor. Erdil Keyf kontrayı aradı. Kim üstün çıkacak? Bu kıran kırana karşılaşmayı kim kazanacak? üç dakikalık üç roundun ardından hakemlerimiz karar verecek.
Evet değerli spor severler, sporcularımıza plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Kürşat Adar, gecemizin
Mükemmel bir karşılaşma gerçekten hocam.
Burada gönül ister ki bir ekstra round gelsin, izleyicilerimiz bu güzel karşılaşmayı bir round daha izlesinler.
koordinatörü Sayın Selahattin Yıldız, Sayın Ali Can Polat ve kickboksun duayen ismi Sayın Nusret
Evet.
Hocam bence bu arada ekstra ihtimal dahilinde.
Öncü'yü ringe davet ediyorum.
Kesinlikle bir ekstra round iyi olurdu yani.
Yani gönül isterden de öte. İkinci roundda bir knockdown var çünkü baktığımız zaman. Ya ilk round Telman Süleymanov'undu. İkinci round Erdil Keyf'in de.
Burası ortada gitti.
Burası ortada. Şimdi hakemlerin ikisi eğer son roundu da Telman Süleymanov'a verdiyse bu maç ekstra gidiyor demektir zaten.
Koordinatörümüz Sayın Selahattin Yıldız, Sayın Kürşat Adar, Sayın Ali Can Polat.
O yüzden e, ben bir üç dakika daha izlemek isterim bu karşılaşmayı ama tabii sporcuların da yorgunluğunun biraz da etkisini görmeye başladık.
Evet.
Bakalım nasıl bir karar çıkacak. İşte üçüncü round'dan görüntüler de ekranlarımıza yansıdı değerli izleyenler. Bakalım Telman Süleymanov mu? Erdil Keyf mi? Bu maçı kazanan taraf kim olacak? Yani kim kazanırsa kazansın hocam, hakikaten iki tarafta müthiş bir iş çıkardılar.
Şimdi bence bir ekstra round bu maçı düzgün bir ortama getirir yani.
Evet değerli spor severler, sonuç artık elimde.
Evet, Tarık Sayın'dan öğreneceğiz sonucu.
Sonucu açıklama zamanı geldi çattı. Teşekkürler Ezgi Can Günal ve Nusret Öncü. Evet, değerli spor severler, Sinan Şamil Sam Spor Kompleksinde Orça Fight Club'da neler oldu neler. Bir tarafta Azerbaycanlı sporcu, diğer tarafta sıfır bir Adana'dan gelen sporcu karşı karşıya geldiler. Ve müthiş bir performans sergiledi her iki sporcu da. Ancak bu müsabakayı bir tek kişi kazandı. Ve o da soy ismi gibi zevk verdi. Kim? Keyif ala ala izledik bu müsabakayı. Müsabakayı üç sıfırlık skorla kazandı. Kırmızı köşe Erdil Keyf.
Evet.
Evet, üç hakemin ortak kararıyla kazanıyor burada. üç sıfırlık skorla Erdil Keyf. üç sıfırın yani futbol gibi düşürülmemesi gerektiğini hatırlatalım.
Sporcularımıza ödülünü Sayın Kürşat Adar takdim ediyor.
üç hakemin üçü de ortak karar verdi demek. Erdil Keyf galibiyete ulaştı.
Evet.
Ya ilk round Süleymanov'un da bahsettiğimiz gibi.
Hakemler tercih yaptı. Burada bir roundda oynayabilirdi bence.
Ya Telman SULEYMANOV üzgün tabii ki ve itirazları da var ama çok ortada bir maçtı hocam gerçekten.
Sayın Kürşat Adar takdim ediyor Azerbaycanlı sporcuya.
Çok da itiraz edecek bir şey yok. İki tarafa da gidebilirdi. Böyle durumlarda yani itiraz edecekseniz maçı son gong çalmadan bitirmeniz lazım.
Evet. Türk kickboksunun
İşinizi hakemlere bırakmamanız lazım.
Kesinlikle.
profesyonel hakem kurulunun vermiş olduğu karara tüm sporcuların saygı duyması gerekiyor.
Kesinlikle muhteşem bir e, eşleşmeydi. Bunu da söyleyeyim tekrar.
Bunu da tekrar hatırlatalım. üç sıfırlık bir skor var ve hakem heyetimiz burada tüm hakemler gözleminde bu kararı belirliyor. Bir diğer ödülü de gecemizin koordinatörü Sayın Sebahattin Yıldız takdim ediyor. Sayın Orhan Çavdar takdim ediyor Sebahattin Yıldız'a. Ve Sayın Ali Can Polat'a da bir plaket takdimimiz var. Sayın Kürşat Adar'a takdim etti gecemizin koordinatörü Sebahattin Yıldız Beyefendi. Ve başka bir plaketimiz daha var. Onu da Sebahattin Yıldız Sayın Ali Can Polat'a takdim ediyor.
Evet değerli izleyenler, şu ana kadar gerçekten ORÇA Fight Club'da Orhan Çavdar organizatörlüğünde muhteşem bir gece
Evet.
Evet, katkıları çok büyük.
izlemeye devam ediyoruz.
Sayın Ali Can Polat'a değerli promotörümüz Orhan Çavdar takdim ediyor.
Her geçen maç, her sıradaki maç bir öncekinden daha keyifli devam ediyor ve henüz daha sırada iki maçımız daha olduğunu hatırlatalım. Bir kısacık aramız daha var.
Ve alkışlarla uğurluyoruz kazanan Erdil Keyf Adanalı sporcu.
Aradan sonra yeniden bu ekranlarda sizlerle olacağız ve O F C iki heyecanı tüm hızıyla devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın.